Alacak biri var mı?
Ha, yo, taksi çağırdık, gelir birazdan.
Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun.
Sağ olun. Taksi de nereden çıktı döndü? Hani çocuklar gelmedi mi?
Müslüm diye bir çocuk varmış, onun düğününe gitmişler. <laughs> Mecbur taksiye kaldık.
Ha, tüh. Bizim gariban Bayram'ın oğlu Müslüm'ün düğünü vardı. Ha, gidecektik oraya. Söz verdiydim. İyi ki gitmişler, sözümüz yere düşmedi. Her şeyi götürdüler mi acaba? Kolonları da götürdüler mi?
Herhalde götürmüşlerdir.
Muharrem amca. Taburcu mu ettiler seni?
He, çok şükür. Taburcu ettiler, eve gidiyor.
Yani aslında <laughs> etmeyeceklerdi ama bizimki tutturdu eve gidelim diye.
Ne öreyim, sevmiyorum hastaneyi. Sırtım alışık değil. <laughs> Ya böyle ortopedik yataklar veriyorlar. Biz alışmışız taş gibi yatakta yatmaya. İçim sıkıldı yani.
Ama dert ettiğin şeye bağlı.
Sağlığınız yerinde olsun da ister evde olun ister hastanede hiç fark etmez. Siz kimi bekliyorsunuz? Alacak biri var mı sizi? Yoksa ben götüreyim.
Yok doktor bey, zahmet etmeyin. Taksi çağırmıştık, gelir birazdan.
Ya taksiye ne gerek var? Ben de Gedelli'ye gidiyorum zaten. Hem bana yol arkadaşı olursunuz ha? Hadi.
Ya <laughs> sağ ol evlat.
Ne demek, ne demek Muammer amcam benim.
Maşallah kısa zamanda buralara alışmışsın.
İnsan alışmak zorunda olunca her yere alışıyor.
Hangi rüzgar attı seni buralara? Tayinin mi çıktı, kendin mi istedin?
Ben gelmek istedim. Koca koca şehirlerden, o taş yığınları arasından kaçmam gerekiyordu. Biraz dinginleşmem lazımdı.
Tam yerine gelmişsin oğlum. Annem baban hayattalar mı? Onları da getirseydin.
Bu benim yolculuğum be teyzem. Yani onların orada kalması icap ediyordu.
Sen kendini gurbette gibi hissetme. Bir anan baban da biz sayılırık artık.
Aa Muammer, sayılırık ne demek? <laughs> Öyleyik artık.
Hı.
Sen bize bir hayat verdin. Bundan böyle Gedelli'de bir ailen bir kapın var senin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.